Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Risale-i Nur Külliyatından, Mesnevi Nuriye'den Reşalar Bölümü. Bismillahirrahmanirrahim. Tembih, uyarı. Halik-i alemi, alemin yaratıcısı Allah'ı bize tarif eden ve ilan eden deliller ve bürhanlar, işaretler layuattır, sayısızdır ve lahussadır, pek çoktur. O delillerin en büyükleri üçtür. Birincisi, bazı ayetlerini, işaretlerini gördüğün, işittiğin şu kitab-ı kebir-i kâinattır. Büyük kainat kitabıdır. İkincisi, bu kitabın ayet-il kübrası, büyük ayeti olan ve Divan-ı Nübüvvetin, peygamberlik makamının hatemi, sonuncusu ve Künuz-u Mahfiye'nin miftahı, gizli hazinelerin anahtarı olan Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Üçüncüsü, Kitab-ı Alemin tefsiri, şu alem kitabının tefsiri, açıklayıcısı ve mahlukata karşı Allah'ın hücceti, delili olan Kur'an'dır. Rabbim anlamayı, görmeyi, yaşamayı nasip eylesin.